Görevimiz fırında makarna efendim. Amerika'nın sevgilisi temiz İngiltere çocuğu.
Amerikalıların ünlü mac and cheese dedikleri şey bu olsa gerek, değil mi?
Bakalım arkadaşlar ne diyecek?
Muhakkak bir kulp bulacaklardır.
Klasımla kazanacağım bugün.
Benim bu tarifte bir endişem var. Bir un o kadar zamanda kavrulmuyorsa o işte bir sıkıntı vardır.
Başamel sosunu üçüncü kez yapıyorum şu anda.
Ben biraz önce yardım istedim, bana yardım etmedi.
Ediyorum. Ben yardım ettim ama.
Sürenizin sonuna geldik.
Yarışmacılar yepyeni bir güne daha enerji dolu ve heyecanla başlıyorlar. Her zaman olduğu gibi bugün de birbirinden lezzetli tarifler hazırlayıp hem jüriye hem de birbirlerine beğendirmeye çalışacaklar.
İyi günler sevgili yarışmacılarımız ve ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz. Ver Fırına'ya hoş geldiniz efendim. Güzel bir güne başladık. Dün bahsetmiştim, hatırlayacaksınızdır. Aynı görevin farklı tariflerle yapılmasını izleyeceksiniz bugün demiştim. Çünkü görevimiz fırında makarna efendim. Ve 7 farklı fırında makarnayla karşı karşıya kalacağız eminim ki. Beklentilerini hemen soruyorum jürimize.
Valla bu görevimiz tehlike gibi bir şey.
<laughs> Evet. Doğru.
Kolay.
Çok hamur olmayacak, çok işte filan, değil mi? Ay, söylemese miydim?
Hayır, sen artık yani oldu bu iş.
Ama Ve süreniz de 60 dakika. Bilmiyorum. Ay süper süper.
Hayır.
Daha az bekliyorlardı bence.
Çok güzel canım.
Carmen'den bir hayır geldi mi? Hiç oralı değilim ben. Açılışımı yaptım, bitiriyorum şu anda. 3, 2, 1 ver fırına diyoruz efendim. Sürenizi başlatıyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Yarışmacıların bugünkü görevleri fırında makarna yapmak. Tariflerini hazırlamaları için sadece bir saatleri var. Bakalım bugünün sonunda en beğenilen tarif kiminki olacak? Yarışmacılar süreleri az olduğu için hiç vakit kaybetmeden hazırlıklarına başlıyorlar.
Umarım yarışmacılar bugün doğru kıvamda haşlanmış makarnalarla güzel bir iç harçla hepsini beraber birleştirip şöyle doygun, dolu dolu, üstü güzel kızarmış, böyle kalıp gibi çıkan fırın makarnalar yaparlar. Çocukluğumun yemeğidir. Çocukluğumdan beri de hep aynı damak tadını ararım makarnada.
Yarışmacılar bugün fırında makarna tariflerini yaparken dikkat etmeleri gereken birkaç püf nokta var. Öncelikle bu tarifte makarna seçimi çok önemli. Yarışmacılar sosu taşıyabilecek penne, mantı, bukle gibi makarna türlerini tercih etmeli.
Fırın makarna, makarnanın kıvamının arada kaynayabileceği bir yemek. Yani iyi pişmiş olursa makarna tadı daha güzel olabilir. Ama ortada peynir gibi müthiş yardımcı bir unsur var. Beşamel lezzetli yapılırsa o zaman ve bol soslu olursa güzel lezzetli bir yemek olabilir. Baharat olmazsa olmazı.
Mutfakta 7 kişi kalan yarışmacıların artık işleri giderek zorlaşıyor. Sayıları azaldıkça daha farklı, daha lezzetli tarifler hazırlamaları gerekiyor. Bakalım bugün hangi yarışmacılar fırında makarna tarifleriyle öne çıkmayı başaracak ve jüri tarafından koruma altına alınacak.
Saat kurmalar falan, zamana karşı yarışmalar.
Tabii.
Profesyonel bir yarışmacısın artık sen de bu ikinci haftaya giriş yaptığımız günlerde.
Tabii ki.
Nedir?
Bugün
Ne yapacaksın? Arasına koyacaksın. Makaroni, mac and cheese yapıyorsun.
evet.
Amerika'nın sevgilisi, temiz İngiltere çocuğu. <laughs> Yerim ya. Dünya tatlısı ya.
Ama şimdi tarif öyle karışık ki.
Evet.
Tarifin aslı hem Amerika'da hem İngiltere'de çok popüler bir yemek.
Evet.
Onun için hem
Sen de Türkiye'de popüler yapmaya karar verdin öyle mi?
aynen öyle.
Ver fırınayla.
Aynen öyle.
Tamam. Türk izleyicisiyle tanıştırıyorsun. Tanıştırmaya gerek yok, biliyorlar zaten ama ne kadar kolay yapıldığını gösteriyorsun diyeyim en azından.
Yani aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam. Süre yeterli o zaman benim bildiğim kadarıyla 60 dakika. Sen bayağı diğer arkadaşlarına yardım bile edersin bence.
Göreceğiz.
Carmen'in yardıma ihtiyacı varmış gibi gözüküyor. Soteliyorsun.
Evet.
Sonra?
Sonra soğanı ekleyeceğim.
Evet.
Beşamel sosumu yapacağım.
Sebzeli fırın. Evet.
Makarnamı haşlayacağım.
Yine her zamanki gibi soğan konusunda bayağı şey davranmış, bonkör davranmış Carmen. Hiçbir sıkıntısı yok biliyorsunuz.
Soğanı çok seviyorum.
Aynen.
Çok lezzet katıyor ama onun hepsini kullanmayacağım.
Biz de seviyoruz. Bakalım arkadaşlar ne diyecek?
Muhakkak bir kulp bulacaklardır. Yani birinci olduğum için dün, bugün de benim açımı arayacaklar. O yüzden sebzeleri fazla kızartmayı düşünüyorum ki pişmemiş falan demesinler diye. Ben hep söylüyorum ya, o pişmemiş, bu pişmemiş.
Ha.
Evet. O yüzden temkinli olmam lazım bugün.
Yani koruma altına alınmazsan bayağı kötü durumdasın, öyle mi anlıyorum ben?
Yani bayağı bir şeyler söyleyecekler ama ben takacak mıyım? Tabii ki de takmayacağım. Yani.
Bu dünün ikinciliği sana böyle pek de o kadar iyi gelmeyecek o zaman, öyle mi?
Evet. Aynen öyle olacak. Yani tabii benim için iyi şeyler söyleyebilir. Yani söyledikleri kötü şeyler benim için iyi olabilir. Onları kullanabilirim. Ama hiç de üzülmeyeceğim. Tepki bile vermeyeceğim yani. Niye modumu düşüreyim ki?
Acaba duyuyorlar mı? Okan birazını dinledi ama göreceğiz.
Aa, hepsi dinlese sorun değil.
Burada kremanızı da hazırlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
O sütüm daha kremayı hazırlamadım.
Pişmez. Ha öyle mi?
Hazırlayacağım, evet. Sütümü ben sarımsak, taze kekik, defne yaprağı ve sarımsaklarla onu aromalandırıyorum.
Ev tipi fırın makarna ya. Çok iyi.
Benimki birincilik için makarna ev tipi de. İnşallah olurum.
Süre konusunda biraz sakinsiniz, bilmiyorum farkında mısınız? Dünkü tavuk şeyden sonra balıktaki böyle hani şeyinizden sonra rahatlığınızdan sonra.
Yo. Hayır, benim her şeyim tamam yani.
Ha tamam, rahat.
Hı hı.
Tamam.
Rahatım. Hı hı.
Tebrik ediyorum sizi.
Tamam.
Bol şans.
Oldu, sağ olun. Tarifime güveniyorum. Daha önce başka çeşitlerini yaptım ama ya fırında makarna fırında makarnadır yani. Fazla değişik bir şey yok. Bunun önemli olan beşamel sosu, içine koyacağınız baharatlar ve beşamel sosun kıvamı.
Mantarları doğruyoruz diyorsun. Mantarları doğruyoruz diyorsun ince ince.
Aynen öyle.
Patlıcanlı mantar. Aa.
Sever misiniz?
Çiğdem deli misin? İçinde patlıcan olan her şeyi severim. Bir de özellikle yani fırında makarna patlıcanlı ve mantarlı yapıyorsan çok daha güzel. Kızarttıktan sonra soğuk suya mı?
Evet, kendilerini yani salıyorlar ya patlıcanlar.
Sebep? Salmasınlar diye.
Evet.
Bak ilk kez bir şey öğrendim. Benim patlıcanlarım çünkü hep böyle salık bir şekilde yemeğin içinde kayboluyorlar ve eriyorlar. Böylece erimeyecekler, ağza gelecekler.
Öyle olmaması için evet, aynen öyle.
Allah! Bak her gün yeni bir şey öğreniyorum, görüyorsun.
<laughs> Fırında makarnayı ben daha önceden normal olarak yani fırında olmadan tavada pişirerek yapmıştım. Hani fırında olması bir handikap yaratır mı bilmiyorum. Üstünde sadece yufka kullanacağım. Umarım telaşa gelip sürede bir sıkıntı yaşamam. Onun dışında tarifime güveniyorum.
Yarışmacılar bugün çok aşamalı bir tarif hazırlıyor. Önce makarnalarını ve iç harçlarını koyacakları malzemelerini pişiriyorlar.
Seninkinin diğer şeylerden, fırında makarnalardan ayrıştıran şey ne?
Hiçbir şey. Klasik. Klasik bir fırında makarna.
Kan. Ne yapacağız bu yumurtaları?
Sos için. Beşamel sos yapacağım.
Anladım, tamam peki.
İçine biraz sadece sarımsak tozu katacağım.
Hı hı.
O kadar.
Hı hı.
Tek farklı nokta bu yani.
Hep laf söylüyorlar seninki şeylerine, lezzetlerine böyle kuru. Yok o şeyi yok.
Ben bugün klasımla yeneceğim onları ya.
Bir daha söyler misin lütfen?
Klasımla kazanacağım bugün.
Bu kadar.
Yarışmacıların tariflerinin en zor aşaması beşamel sos yapmak olacak.
Bolognese soslu fırında makarna.
Evet.
Burada nelerimiz var? Havucumuz var.
Orada havuçla kereviz var.
Hı.
Robottan geçirdim.
Hı hı.
Birazdan kıyma ve soğanlı harcıma ekleyeceğim.
Evet. Sonra?
Sonra suyunu vereceğim ve uzun bir süre pişmesi gerekiyor ama sürem kısa olduğu için ben biraz daha kısa pişireceğim.
Suyum kaynıyor diyorsun. Evet.
Sonra ayrı bir yerde beşamel sos hazırlayacağım.
Ha, al dente.
Onu Çubuk makarnalarımla karıştırıp borcama döküp üstüne bolognese sos, üstüne tekrar makarna, tekrar bolognese sos ve beşamel sos ve kaşarla fırına vereceğim.
Hı hı. Huu. Süre?
Süreye yetiştirmeye çalışıyorum şu anda.
Tamam.
<laughs> Hızlı hızlı.
Oyalamayayım o zaman. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ben daha önce bolognese soslu makarna yaptım. Bunu da fırında makarnaya uygulamak istedim. Makarnayı bağlamak için de beşamel sos kullanacağım.
Beşamel sos yapmak her ne kadar kolay gibi görünse de eğer püf noktalarını bilmiyorsanız her seferinde farklı sonuçlar elde edersiniz. Bu sosu yapmanın en önemli püf noktası ılık, hatta sıcak süt kullanmaktır.
Aslan makarnaları haşlamış arkadaşlar. Kalıpta makarna.
Evet, kek kalıbında makarna yapacağım. Kek şeklinde olacak.
Aa.
Eğer yapabilirsem, becerebilirsem.
Hangi kalıp bu arada onu merak ettim.
Şu.
Ha tamam peki. Uf, güzel böyle börek gibi, iyice börek gibi olacak öyle mi?
Evet. Eğer olursa.
Böyle kıtır kıtır kesilecek bir makarna mı?
<laughs> Evet.
Uuu, çok güzel. Malzemesi de bu diyorsun.
Hı hı. Bir de beşamel sos yapacağım.
Başka?
Beşamel sos üstüne makarnaların üstüne bunu koyacağım. Üstüne beşamel sos, üstüne kaşar peyniri olacak.
Soru. Malzeme gerçekten...
Bu sefer fazla değil mi?
<laughs> Tamam bilmiyorum. Kendisi gibi minik hazırlamıyor mu ya her şeyi? Az.
<laughs> Ama bence bu sefer malzeme gayet bol yaptım.
Ona ver fırına, yapım ekibi karar verecek <laughs> yani biliyorsun. Kimse değil biz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Mutfakta hummalı hazırlıklar devam ediyor. Yarışmacılar fırında makarna tariflerini zamanında yetiştirebilmek için ellerinden geleni yapıyor. Aslında her ne kadar kulağa kolay gelen bir tarif hazırlasalar da çok dikkatli olmalılar ve hata yapmamaya özen göstermeliler. Çünkü fırında makarnanın en can alıcı tarafı kıvamı. Kullanılan tüm malzemelerin kıvamında pişmesi gerekiyor.
Hem güzel bir sunumu var hem iştah açıcı. Şöyle doygun, dolu dolu, üstü güzel kızarmış, böyle kalıp gibi çıkan.
Diğer yarışmacıların yapmadığı bir şeyi yapmış ve çok iyi, dengeli, harmonik bir lezzetlendirme, çeşnilendirme yapmıştı yemeğini.
Oğuzcan bugün bir Amerikan klasiği olan fırında peynirli makarna yapacak.
Emel Hanım,
Efendim?
Amerikalıların ünlü mac and cheese dedikleri şey bu olsa gerek değil mi?
O da ne?
O şu aslında bizim bildiğimiz peynirli makarna.
Mac niye?
Mac makarna yani mac and cheese bilmiyorum öyle diyorlar.
Makaroni makarnasından bukle.
Makaroni'nin makarnası yani burgu şu bizim dirsek. Bir de cheese de peynir böyle karıştırıyorlar güzel. Ver Allah fırına, ver Allah fırına.
Birazcık öyle.
Kolay, basit bir tarif.
Kolay.
Nereden buldun tarifi?
Tarifi benim eski kitaplarımdan buldum.
Ha.
Peki şöyle de yazıyor muydu tarifte? Biraz fırınlayın, orta aşamaya gelince çıkarın, bir karıştırın, biraz daha sos koyun ve tekrar pişirin.
Yok, öyle bir şey yazmıyordu. Ama bu altın notu unutmayacağım tabii.
Altın not artık kullanamazsın çünkü kabın son haddine kadar dolu.
Evet. Bir daha yaptığım zaman unutmayacağım.
He. Tamam, bu da garip bir şey olmasın bari. Peki bu böyle pişmiş vaziyette mi? Yani mesela bunu böyle yiyebilir miyiz?
Yarı pişmiş. Çiğ gelebilir. Al dente.
Bakalım.
Kim? Oo, peynir bayağı var Arda. Şöyle.
İçinde ne var?
Cheddar var. Mozzarella var.
Ha.
Taze kekikli bir beşamel yaptım. Beşamel sos.
Çok güzel.
Ve içinde şekersiz krema var. Evet.
Bütün
Güzel.
Kurumaması için.
malzemeler çok güzel. Evet.
Bu ne?
Toz hardal. İçinde bir tutam kadar.
Toz hardal var.
Hı.
Muskat var.
Evet. Bunlar şeyimiz için.
Ha.
Beşamel sosumuz için.
Fakat iyi ki bunları ben masanın üstünde görmüşüm ha.
Neden?
<laughs>
Ya iyi ki görmüşüm masanın üstünde yani.
Ben anladım ne dediğini.
Ha, kullandım. Ama çok bağırmaması için.
Hayır. Heh. Tabii canım. Yani ben
Kendime göre kıvamında.
bir şey demedim. Ben iyi ki masanın üstünde gördüm dedim yani. Muskatla aramda özel bir ilişki var. Biz gidelim o zaman.
Evet.
Şimdi fırınlayacağım.
Hayırlı olsun.
Pek bir şey kalmadı.
Peki.
Kolay gelsin.
Hadi rastgele.
Teşekkür ederim.
Oğuzcan iyi bir harç yapmış gibi gözüküyor. Çok basit bir Amerikan tarifini uyguluyor. Genellikle hep tutan bir tariftir bu. Bir yerde garanti, bir yerde dezavantaj. Çünkü eğer çok değişik ve güzel baharatlarla bir içerik yapan bir arkadaşı olursa muhtemelen diğer arkadaşları tarafından daha çok beğenilecektir. Oğuzcan'ın yaptığı dengeli bir tarif.
Carmen bugün sebzeli fırın makarna yapacak.
Sen kimsin? Carmen'e ne yaptın?
Böyle daha mı rahat ettin sen 1950'lerde?
Evet, daha rahat ettim.
Öyle mi? Rahat edince fırında makarna yaptın.
Evet.
Nasıl yaptın?
Şimdi şöyle ben
Sen bu soğanı güzel kavuruyorsun diye.
soğan, sürekli soğan kullanıyorum.
Yine bir soğan olayı var ama hiç makarna göremiyorum ben.
Havuç, kabak. Şimdi o burada biraz sonra olacak.
Ha, burada.
Şimdi suyu kaynatıyorum ama beşamel sosumu da yapmaya çalışıyorum. İlk defa beşamel sos yapacağım. O yüzden şu an biraz tedirginim.
Aa, yıl 1950 tabii.
Evet, haliyle.
O bakımdan.
Aynen öyle.
Fransız mutfağı ve Amerika yeni öğreniyor. O bakımdan anlıyorum.
Beşamel sos konusunda ikimiz de uzman sayılırız. Tabii.
Gerçekten mi?
Ama Topaksız bir beşamelin sırrını söylemeyeceğiz.
Çırpıcı, çok çok çırpacağım. Sürekli çırpacağım diye düşünüyorum.
Hı.
Sürekli çırpacağım, çırpacağım, çırpacağım.
Valla ben hep şunu düşünüyorum. Ne zaman mesela bir makinenin bir parçasını açamasam, mesela elektrik süpürgesini açamasam ve zorlasam birden diyorum ki bu Herküller için yapılmadığına göre doğru yerde değilim.
Hı.
Ne kadar zorlarsam zorlayayım olsa olsa makineyi kırarım.
Evet. Teknik diyor yani. Önemli olan teknik diyor. Benim merak ettiğim bir şey var Carmen. Bak burası yapmış bitirmiş. Arka taraf neredeyse bitirmek üzere.
Evet.
Sen daha makarnalarını bile haşlamamışsın.
Makarnayı ben 8 dakika haşlayacağım. Kısa sürecek.
Tamam.
O yüzden
Haşla dursun kenarda fırın makarnada.
Aynen.
birbirine yapışır diye endişe ettim.
Zaten yapışacak hepsi şeyin içinde.
Acaba haşlanan makarna nasıl birbirine yapışmaz?
Yapışmaz.
Yağ, kaynarken yağ koyduğum zaman yapışmaz.
Bravo.
Şimdi beşamel yapacağım.
Hadi hayırlı olsun.
Ne yapıyorsun?
Unu atıp kavuracağım.
Beşameli yapıyor. Hı.
Sonra yavaş yavaş sütü ekleyeceğim.
Aa, bak sen.
Hı.
Bak sen.
Un ama biraz kahverengimsi olacak.
Hı.
Olmasın mı?
Biz bilmeyiz.
Yok ben bilmiyorum.
Biraz sütü ilave edeceğim. Sonra bir şeyler daha ilave etmem lazım ama şu an kararsızım.
Şu noktada bir şey söylemek istiyorum. Ben yemek programı yaptığımın ikinci senesinde bana birkaç kere bir şeyler eleştiride bulunmuşlardı. Televizyon programlarını yapanlar. Ya beşamel beşamel 3 haftada bir beşamelli bir tarif yapıyorsun. Beşameli mi var diyorlardı.
Bilmeyen mi var? Buyurun işte. Buyurun işte.
Yani diyorlardı.
Sen şimdi <laughs> Arda'nın mutfağında 7 kere üst üste beşamel yap yine.
Yarınki çekimde direkt beşamelli bir tarife hemen geçiyorum.
Gördüğüm gibi büyük ihtiyaç var.
Hayırlısı olsun. Hadi biz gittik. Arka tarafta da bir eski tür bir tarif var.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Carmen'in ne yaptığını çok anlamış değilim açıkçası. Çünkü Carmen biraz tezgahında da dağılmış, yaptığı tarifte de dağılmış gözüküyor. Bir önce sebzeleri güzelce soteleyip lezzetlendirmiş. Arkasından makarnaları haşlayıp bir beşamel yapacak. Fakat hani bunların hepsini nasıl bir araya getirecek çok emin. Fakat hani bunların hepsini nasıl bir araya getirecek çok emin değilim. Beşamel yapma konusunda birazcık sıkıntılar yaşıyor Carmen. Biraz kafasında soru işaretleri var. Aslında çok kolaydır beşamel yapmak ama biraz soru işareti var kafasında. Bakalım sonuca nasıl yansıyacak.
Yarışmacılar beşamel soslarının kıvamına çok dikkat etmeli. Ne çok sulu ne de çok katı bir sos yapmalı. Makarna fırında sosun içindeki suyu çekerek pişeceği için akışkan bir sos elde etmeliler. Ufuk Bey bugün üzeri karamelize soğan ve pastırmalı fırında makarna yapacak.
Evet Ufuk Bey, siz de mi bu dirsek makarnadan yapıyorsunuz?
Evet, yalnız benim beşamel sosum biraz sıvı.
Sıvı. Evet, ıslak.
Bunun ben taze bir dakika, <laughs> yok yok.
<laughs> Çok iyi. Taze deyip notlar çıktı, şahanesiniz.
<laughs> Yok bir saniye. Kekik.
Heh.
Taze kekik, sarımsak ve defne yaprağıyla sütü önce ben bir tatlandırdım.
Siz bana söyleyin, gözüküyor, evet. Defne yaprağı. Heh, çok güzel.
Tamam.
Ondan sonra makarnamı haşladım.
Beşameli yaptınız.
Beşameli 3 kaşık Unla, 100 gram tereyağıyla beşamel yaptım ama biraz cıvık olacak.
Unla.
Bunu da kaselere koyup fırına vereceğim. Orada ya içine peynir, 3 çeşit de peynir, parmesan.
Hı.
Şimdi ben tam diyecektim ki nerede fırınlayacaksınız? İyi fırın makarnanın tadı fırın makarnanın miktarıyla kabının oranına bağlı ayrıca da.
Hı hı.
Siz nerede fırınlayacaksınız?
Çok güzel, çok güzel söylediniz. Yok, hangi kapta?
Az azar işitmedim Arda ben üstteki kabukları yiyip alttaki lapayı bıraktığım
Yani
Ha, özür dilerim.
için.
fırın kaplarınızı soruyor Emel Hanım.
Ben iki tane şunlarda şöyle yapmayı düşünüyorum.
Bunda yok.
Anladım.
Ama bununla bu...
Üstüne de karamelize soğan ve pastırma.
Hı.
Üstüne.
Evet, üstüne.
Çok enteresan. Çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim.
Yani biraz peynir.
Emel Hanım az evvel müthiş önemli bir parantez arasında bir şey söyledi.
Buyurun.
Ama heyecandan duymadı.
Aslında evet, aslında hani bari bizi izleyen dostlarımız duysun.
Duydum.
Hani hep sorulan bir şeydir bu.
Duydum.
Yani mesela fırın makarnanın kıvamı nasıl olacak? Mesela hani bu bir kıvam mıdır böyle? Bayağı ıslak gibi.
Ama
Yoksa biraz daha koyu olması mı bir kıvam mıdır? Aslında bunun net bir cevabı yok. Net cevabı Emel Hanım çok güzel söyledi. Ne dediniz?
kabına göre.
Ne dedim?
Ya kabının büyüklüğüne göre.
Pişireceğin kaba göre hazırlayacağın kıvam önemlidir.
Kabın büyüklüğüne göre.
Şimdi sen bunu kalkıp da böyle bir şeyi böyle derin, geniş bir şeye koyarsan içi mutlaka cıvık cıvık kalacaktır.
Hı hı. Hı.
Yani yatay geniş bir şeye koyarsan filan olacaktır. Öbür türlüsünü koyarsan falan olacaktır. Gibi gibi.
Biz size totem yapalım bugün.
Ay, teşekkür ederim.
Bu futbolculardan öğrendim ben totem yapmayı.
Tabii totem.
Size bir...
Nurella'dan sonra sizden de bir kuşu buraya al.
Yok, bu Nur Hanım'ı anmak için.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam, tamam, tamam.
Tabii tabii asla yani o onun alameti farikası, onun duası, şansı üzerinizde olsun diye.
İnşallah.
Elçiyiz biz ona.
İnşallah. Tamam, tamam.
Değil mi Arda?
Elçiye zeval olmaz, bir de Çiğdem'e bakalım biz.
Tamam.
Hadi gidelim
Hadi
Çok
o zaman.
görüşürüz.
teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Ufuk Bey'in tezgahıyla Oğuzcan'ın tezgahında aslında hemen hemen aynı tarif var. Ya da çok yakın bir tarif var birbirine. Sadece Ufuk Bey pastırmalarla ve bir kırmızı soğanla güzel bir etkide bulunacağını tahmin ediyorum içerisine. Bir katkı yapacak diye tahmin ediyorum. Tabii ki pastırma girdiği her şeyi çok lezzetlendiriyor ama ben yerken pastırmanın kattığı lezzet kadar fırın makarnanın olması gereken kıvamına, baharatına ve genel bütünlüğüne bakmayı tercih ediyorum.
Çiğdem bugün patlıcanlı ve mantarlı fırında makarna yapacak.
Çiğdem.
Galiba anladım ben onun ne yapacağını.
Ben galiba anlamadım.
Ben anladım da lütfen o yapacağın şeyi güzel yap. Yani böyle kanlı canlı, sulu sulu, baharatlı falan.
Ne yapıyoruz?
Şunu göstersem sana.
Yufka.
Börek gibi yapacağım onu.
Patlıcanlı mantarlı fırında makarna.
Şimdi bütün o makarnayı buna mı koyacağım?
<laughs> Hayır.
Ya?
Yani hepsini koymayacağım bunun. O küçük bir sunum şeyi seçtim.
Tamam.
Bu yufkayı onun alt tabanına koyacağım. Biraz makarnadan koyacağım. İçine bunları ve o mantarları soteledim. Onları koyacağım. Üstüne beşamel, kaşar, üstüne tekrar makarna, üstüne tekrar beşamel ve yufkayı kapatacağım. Tabii sos baharatlamalarını da yapacağım. Ondan sonra üstüne böreğin üstüne yaptığımız bir karışım var. Onu süreceğim böyle çıtır çıtır olması için.
Yani benim her gittiğim standta farklı endişeler hasıl oldu kafamda ya.
Bu
Mesela burada anlamadığım, senin yaptığın işte anlamadığım birkaç detay var.
mesela beşamel.
Mesela o yaptığın ne? Onun içine süt mü koyacaksın?
Evet.
Niye o kadar küçücük bir kapta yapıyorsun?
İşte ben onu sonradan fark ettim. Baktım kap yok, değiştireceğim onu bir süre sonra.
Yani mesela niye bu kadarcık patlıcanı onda kızartıp beşameli bunda yapmadın da öyle yaptın böyle yaptın?
Ya işte baştan öyle bunu aldım. Sonra bir baktım bu var elimde. Hadi başladım.
Ya.
Hı.
Sonra öyle kaldı.
Sonra bir de çorba kaşığı çorba içmek için, tahta kaşık yemek pişirmek için. Hem parmakların yanmaz, yakın olmazsın. Hem tahtayla çok daha iyi kavurabilirsin.
Şöyle koyayım.
Hem de altını açarsan bir an önce unun güzel pişmiş bir hale gelir.
Altı
Benim bu tarifte bir endişem var.
nedir?
O da tabanı pişecek mi pişmeyecek mi?
Pişecek.
Diyorsun.
Hı hı.
Biz sana gerçekleri söylüyoruz.
Bak ne kadar çok moral bozucu şey yaptık.
Evet, yoksa bir daha kavuracağım olmazsa.
Biz gidiyoruz Çiğdem.
Teşekkür ederim.
Yeteri kadar kafanı karıştırdık mı?
<laughs> Evet, karıştırdınız.
Hadi kolay gelsin o zaman.
Sağ olun.
Çiğdem biraz geç kalacak. Çok belli. Çünkü zamanını iyi kullanmadığını düşünüyorum Çiğdem'in. Bir de yufkayla kaplamaktan bahsediyor. Eğer alt tabanına da yufka sererse %99 pişmeyecektir o yufkası. Biraz riskli bir iş. Acaba sadece üstüne mi kapatacak veya sadece üstüne mi kapatsa diye düşündüm bir anda ama alta sererse pişeceğini hiç düşünmüyorum Çiğdem'inkinin.
Yarışmacıların tariflerinin üstünün nar gibi kızarması için peynirle kaplıyorlar. Aslında peynirle birlikte ufalanmış ekmek kırıntısı kullansalar daha kıtır bir sonuç elde ederler. Okan bugün sade fırın makarna yapacak.
Diyordum.
Şimdi bu senin fırına girecek olan esas tarifin mi?
Evet.
Daha fırında bir şeyin yok mu?
Hayır.
Niye atmadın?
Dereceye gelmesini geç açtım biraz.
Niye gelmesini bekliyorsun? Peki. Bunun içinde ne var?
Beşamelin içinde mi?
Yok, şu içinde ne var?
Mutlu musun?
Orta katında tekrar bir kaşar var.
Aha.
Tekrar makarna attım. Tekrar beşamel ve kaşar attım üstüne.
Bu dipteki gördüğümüz ne?
Beşamelin biraz
Beşamelin cılkı çıkmış hali.
sıvı hali. Evet.
Vah vah.
Biraz bol istedim aslında.
Bol mu? Bol tamam da. Doktor.
Pasta Allah'tan cam kapta da bir böbreğini bağırsağını görüyoruz.
Röntgen yapılabilir.
Baksana bak gel bak beraber bakalım.
X-ray.
Buyurun. Cukku cukku.
Bu arada bu...
Yani desen ki bana, çok özür dilerim. Desen ki bana abi krema koydum tabanına desen ha enteresan derim yani. Okan bize şöyle diyecek. Ya bu çok değişik bir teknik.
Evet.
Şimdi fırında piştikçe ortadaki kaşar eriyecek. Alttaki ıslak olan, sulanmış olan krema ile birleşip yukarı patlayacak. Böylece hepsi böyle bir örümcek adam gibi kıvam alacak.
Umarım öyle bir şey olur.
Ben de öyle bir umut içindeyim.
Heh.
Ayrıca da sen çok güzel baharat ve lezzet kombinasyonları yapıyorsun. Belki de böyle bir şeyler yaptın. Bir taze kekik modası var mutfağımızda. Birisi kullanınca böyle bulaşıyor galiba.
Ben baharat kullanmayı çok sevdiğim için.
Sevdiğin için.
Peki ben bir de şunu merak ediyorum. Yani madem baharatlarla oynamayı seviyorsun, bu garipleri burada güzel güzel ayırdın, doğradın. Üstüne mi atacaksın?
Ama içine atmak istemedim aslında.
Heh.
İçine atmayı planlıyordum ama içine atmak istemedim.
Heh.
Çünkü altta biraz sıvı olduğu için karışıp dağılmasını istemedim makarnanın içinde.
Hı. Peki. Peki. Güzel yani değişik bir çalışma.
Umarım beğeneceksiniz.
Enteresan. Hayırlısı olsun diyelim biz, ne diyelim.
Biz de senin gibi heyecanla bekleyeceğiz sonucu.
Bunu bile kurtarmanın yolu var, öyle diyeyim sana. <laughs> Okan'cım öyle diyeyim sana. <laughs> Okan'cım kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Okan'ın masasında birazcık sıkıntı var. Çünkü makarna yani beşamel, yaptığı beşamel çok aşırı sulu. O kadar sulu ki tamamen alta çökmüş vaziyette. Fakat güzel olan tarafı <clears throat> iyi baharatlar kullanmış ve böyle dolu dolu, böyle yani gayet sanki bir anne elinden çıkmış gibi oldukça cazip, davetkar bir fırına girmeden önce hali var. Eğer alt tabaka birazcık da pişer ve hani bir şekilde bir bütünlük elde ederse bence bugünün iddialı tariflerinden biri olur ama ne kadar pişer çok da emin değilim.
Görüntü olarak buraları yanmış.
Tuzu, biberi, onlar da biraz eksik.
İçindeki kremasını pek sevemedim.
Keşke şuraya bir tane bulaşık teli şey yapsaydın da kazırdık belki.
O kadar çok kızartmışsın ki.